Merhaba arkadaşlar, ben Berkay ve bugün sizinle Clash Royale diyeyim videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Clash Royale videomda Türkiye sıralamasından bulduğum gene seviyesi düşük ve iyi yerde iyi yerlerde olan insanların destesini kopyaladığım eee, bir videoyla karşınızdayım. Ben böyle desteği çok seviyorum. Zaten kendi destem olmadığı için sürekli böyle en iyilerde ama seviyeleri düşük olup yani iyi iş yapan desteler, yani seviyelerin sev kartların seviyesi yüksek olmayıp ama iyi iş yapan desteleri ben tercih ediyorum. Valkür, Prenses, dondurma, Oklar, Minyon Sözü, Barbarlar, e, ondan sonra domuz binici ve iksir toplayıcı. Böyle güzel bir deste aslında. Burada okları da on ikinci seviye yapacağım. Oklar on iki seviye olacak. Okçulara on birinci seviye okçulara tek atıyor. Hemen bir tane maç atlayalım. Bu arada bu sabah kalktım. Tamam mı? Böyle kalktım saat on iki falan. Daha beynim uyanmamış. Böyle açayım dedim, tamam mı? Altın sandığı açtım ve puf! Böyle bir şeyle karşılaştım. Abi mükemmel yani, şu olay mükemmel. Umarım şu an montajda unutmam şuraya koyduğum şey de. <laughs> Yani böyle bir şeyle karşılaştım. Prensesim gördüğünüz gibi zaten aa, kaçıncı oluyor bu? bir, iki, üç, dört, yedinci prensesimi çıkartmış oldum. Aa, Orhan Baba alalım seni. Şimdi hemen bir tane maça atlayalım. Bu arada ben artık Clash Royale İngilizce oynamaya çalışıyorum çünkü İngilizce daha hoşuma gidiyor benim. İngilizcem iyi olduğu için. Ya son zamanlar çok fazla su içiyorum. Özellikle videoda inanılmaz susuyorum. Nedenini bilmiyorum. Valkür atalım. sekizinci seviye aslında şey ya. Bak barbarlar tek atamaz bu. Abi barbarlar alsın artık ya. Abi al ya. Burada yorum geldi bir tane. Şunu hemen sessiz alalım telefonumu. Burada dondurma iksir toplayıcısını donduruyor muydu hiç bilmiyorum. Ya da çok gereksiz bir hamle olacağı için yapmam öyle bir hamle de. Zehrini kullanmıştı, o yüzden prensesi bu taraftan doğru salıyorum. Aynen. Valkür. Ha, dev arkası ustalığın destesini kullanıyor bu. Ya bir zehri kullansın da. Freeze. Freeze, yes. Hayır, devi dondurmadın. Ve Hog Rider. Evet.
Mini Pekka olduğunu unuttum aynen. Dev arkası Prens destesi. Ustanın destesi işte. Oyunların ustası kanalının sahibi. Hemen şuraya bir tane prenses atalım. Prenses. Hop lan. Barbarlar. Vallahi çok güzel oldu bu. Eyvallah. Sağ olasın. Hog Rider yollayacağız sana. Dondur şurayı. Keşke şeyi de bekleseydim. Hızlanma. Evet. Bak bak gene X'ini, gene X'ini yanlış kullandım bence. Hadi çarp. Evet süper. İyi oyundu. Good game. Silver chest. Yani gümüş sandık aldık. Ee, üç bin üç yüz doksan bir kupa olduk. Ha evet. Hemen şunu açalım mı? Bunu bana ücretsiz geldi bu doksan taş. Neden ne bilmiyorum. Ücre-, ücretsiz bana doksan taş geldi. Kalktığımda böyleydi en azından. Sa-, geçen yatarken on sekiz taşım vardı. Eğer sandıktan yetmiş iki tane taş çıkmadıysa Süper Sen bana hediye falan mı verdi onu da hiç bilmiyorum. Oyuna bir anda girdim, taşlar akmaya başladı yukarı. Hiçbir fikrim yok. Hmm, aslında bebek ejderhayı alabilirim. Bunu on, on dokuz tane yapabilirim. Aa bilmiyorum. Alev topu alayım bari. üç silahşöre karşı güzel bir şey. Hemen bir tane daha maç atlayalım. Han. Aa ben bu adama maç yaptım. Daha önce. Hatta bir gün önce. Dev, devi vardı. Ben bu adamı ya yenmiş miydi yenilmiş miydim hiç hatırlamıyorum. Dev koyacak. Dev. Giant. Tamam çok güzel. Vur. Tamam. Adamsın. Umarım zehri yoktur.
Bullseye.
Aa keşke minyon sürüsünü kullanmasaydım çünkü bombacısı var. Barbarları kullansaydım.
Çok garip bir kombosu var. Ya dev oraya iyi hasar verdi ha. Dev aklımı aldı benim. Vallahi bu dev uyuz oldum. Uyuz kaptım ben bu deve. Sırf şu bombacı için attım. Bu arada şeyi üç silahşörü var. Bu tehlikeli. Alev topumuz falan olsaydı yani iyi iş yapardı. X, X'i toplayıcı buraya koyuyorum. Bak. Aa. Lan X'i top pompala. X'i pompala. Ah. Yok o kadar da değil yani. Vallahi gene donduracağım. Oraya gene güzel basar verdik. Evet, hayır. Evet, hayır. Bombacıyı al, bombacıyı al. Evet, hayır. Lan vuramadım minyonları. Prenses valla mındar oldu orada. Bari iki tane taç alayım da. <sighs> Evet, bu adam beni daha önce yenmiş sanırım. Good, good game. İyi oyundu. Aa, bakayım Han, Han. Hmm. Neredesin? Ben sana maç yapmıştım ya. Yok. Bu arada bu adamın klanına gittim. Adamlar beni klandan attı. Ben çünkü <laughs> şu adamı yenmiştim, tamam mı? Cool Whip adlı adamı yenmiştim. Sonra abi benden bu da. Ondan sonra ben bunu tekrar paylaştım. Adam direkt attı beni klandan. Komik ya. Öyle bir seri, seri de yapmayı düşünüyorum böyle. Ka- Geldiğim insanların klanına gitmeyi. üç yüz silahşör geldi. Battle'layalım. on birinci seviye. üç bin dört yüz beş kupa. Çinli. üç silahşörü olmasaydı aslında var, ben bu adamın aklını alırdım. on iksir. Şu an iksirlerimiz eşit çünkü bir tane iksir kaybettim.
Buzcu. Allah şu Allah şuraya dondurasım vardı şimdi. Kara prens, prens, kara prens. Mecbur bunu atıyorum yani. Hayır, vurma prensle. Vallahi on iki seviye minyonlar da iyi vuruyormuş. Hayır. Freeze. Barbarians, barbarlar. Ha, İngilizce konuşuyor istemeden İngilizcesini söylesim geliyor. Eros. Bana teşekkür ederim, adam bize o kadar kule verdi yani. Pekka atabilirdin oraya. Senin Pekka'nın olduğunu da biliyorum. Kulelerimi hiç vuramadı. Aa, maçı mı saldı? Maçı saldı hemen hemen hızlı çünkü internet gitti. Şu an internet koptu. Hızlı iksir pompala, iksir pompala. Ve biraz sonra rakip maçı ayrıldı, otomatik yazacak. İnternet koptu şu an. Altı sandık geldi. Valla bu ara iyi şeyler geliyor. Hmm. Top neredeyse on ikinci seviye olmak üzere. Ee, hiç on beş K'lık turnuvaya katılamadım. Katılmayı da düşünüyorum. Kazandım. Ha, burada unutmadan söyleyeyim. Ee, az unutuyordum valla. Bizim klanda elli bin taşlık bir tane turnuva olacak. Ee, onun için de Telegram adresi var. O Telegram adresini yazarsanız da iyi olur. Aşağıda açıklamada Telegram adresini vereceğim. O Telegram adresinden de e, turnuva yapacak olan Osman abiye ulaşabilirsiniz. Şifredir, odur, budur, şudur. Hop. Hayır, lan gitme. Bak ya. Bari şeyleri al sen. Ha, aldım. Hog Rider. Ha, niye Hog Rider ben aldım? Geri dönüşü çok kötü oldu.
on dört canı kaldı kulenin abi, şaka gibi ya. Ya çok iksir harcıyorum tamam. Atağa giderken böyle saldırıyorum. Geri dönüşü adam çok iyi saldırdı bana. Bravo derim hatta. Lan senin madencin var. Lan. Hayır. Acil kule oraya dön. Kule oraya dön. Evet. Aha on ikinci seviye olduğu için kule. İyi oyundu. <laughs> Lan bir şey savunacağız diye gittik ya. Vallahi billahi. Giant gönderdi yani dev. Vur. Kral kulesi vur, kral kulesi. İkisi toplu üstüne gitti vallahi ya. Ha. Teşekkürler. Bari bu, bu etkisi olabilir umuyorum. Dondurdum. İksir toplayıcı koysam mı koymasam mı diye düşünüyorum hala. Domuz binicisi gönderecek. Ben biliyorum. Lan hayır. Şurayı gönderme artık şunu. Al o kuleyi, al o kuleyi, al o kuleyi. Ya zaten o kuleyi kaybettik de. Hayır. Hayır, evet. Dal, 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 dal. Tekme atıyor diyor. Hadi be. Valla o goblin, o valkürü bir valkür koy, yanlış koymamda bakın ne derim bana mal oldu. Hemen Turkish, Turkish ne? Ha şey, hemen bir tane maç arayalım. Yannick Giovanni Grosso yanından, İtalyan herhalde. Bu da Battlefield bir iniyor. Dört gözle bekliyorum Battlefield biri, beş saat falan kaldı. Onda yarın videosu gelir inşallah. Size göre yarın. Ben çünkü bu videosunu hemen çekeceğim. Hayır. Evet. Şimdi domuz binicisi olarak iksirimi heba etmek istemiyorum. Çünkü geri dönüşü fena oluyor bana bazen. Aynen bak. Domuz binicisi olsaymışım bayağı kötü olurmuş. Benim için. Hop. Bir bakalım hemen şuradan. Valkür yolla. Dön bir kere daha, süpersin Valkür. Ya bunun ikisi toplu ikili değil. Bunun kıvılcım falan mı var?
Çarpman vardı senin. Ya. Bu aradaki ilk hedefim ee, seviye beş yapmak, e, seviye on üç yapmak. Sıradanlara çok fazla dev açarak. Süpersin be. Vallahi şu an seni yakaladığım gibi bir şey umarım. Hop. Evet. Hadi çabuk ver. iki, iki kat, evet. Hadi. Al. Al onu kule. Vurmasın. Adamsın kule. Bin canı kaldı Yannick'in kulesinin. Vallahi ikisi toplu içerisine koyuyor o kadar da ona yardım oluyor mu onu anlamış değilim. Şunu şuraya koysana ya. Basamıyorum şu bilgisayarda da uyuz oluyorum. Hayır. Hayır. Freeze. Freeze. Evet. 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 Six, five, four, three, two, one. Evet. Yan ikide yendik böyle. Gümüş sandık aldık. Büyülü sandık bekliyorum. Ee, en son altı gün önce ne geldi? Bayağı özetti kendi bana. Son maçımızı atalım. Clash Royale, Clash Arena nokta it Clash Arena nokta it klanından Clash Arena nokta it. Kendi klanım muhtemelen kimse yoktur ondan başka. Muhtemelen altı milyonu var. İçime doğdu. Oha!
Yay.
Oha ya. Hog artı freeze kullanıyor. Yani Hog artı dondurma. Dördüncü seviye.
Bullseye.
Ya siz yemiyorsunuz, içmiyorsunuz, efsaneleri para mı yatırıyorsunuz anlamadım ki ya.
Ya abi prenses Allah aşkına ya. Oraya o goblinleri koymasam ben ne güzel şeyler yapacağım orada. Ve hala bu adam altın minyonları olduğundan şüpheliyim. Vallahi akıl paradan üstündür. Bakalım. Bak ya. Bak ya. Bak ya. Hayır, ikisi toplaysa vuram. Vurdu. Lütfen oraya. Neden bunu attım hakkında hiçbir fikrim yok. Ya şöyle bir dondurma atsam kötü olur ama anlamsız olur yani. Bakın Kral Kulesi'ni ne kadar düşecekler, ona göre Kral Kulesi'ne doğru ilerleyeceğim. Kral Kulesi'ne doğru ilerlemem lazım çünkü üç yüz şey kârdayım. Yani bu da iyi bir rakam, üç yüz. Hog Rider. Evet. Evet. Hayır. Ya vallahi billahi şaka gibi ya. Domuz binicisi göndereceksin. Yolla bakalım. Hadi. Ha. Dondur. Üç taçlar mıyım ben seni ya? Üç taçladım be. Helal olsun bana. Bakalım bana büyülü sandıklar. Büyülü sandık. Altın verdim. üç bin dört yüz on sekiz kupa oldu. Bakalım şu an ee, evet, üçüncüde çıkmışım. Burada tüm arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenseniz like atabilirsiniz, abone değilseniz abone olabilirsiniz ve kesinlikle size söyleyeyim şu Telegram adresini de unutmayın. Aşağıda açıklamada linki var. Orada Osman abiye ulaşıp elli bin taşlık turnuvaya katılabilirsiniz. Ee, kendinize bakın. Hoşça kalın.